Uzun zaman sonra tekrardan merhaba, selamlar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Beni soranlara ben de iyiyim çok şükür. Arkadaşlar askerdeydim. Bir altı aylık sürecimiz askerdeydi. Askerden geleli bir ay oldu. Bu süre zarfında biraz kafa dağıttık, işe başladık. Pek vaktimiz olmadı. Ama bu yedi aylık süreçten öncesinde neredeydik? Bu yedi aylık süreçten öncesinde arkadaşlar biraz iç karartmak da istemiyorum açıkçası. Hani bir geri dönüş yapmışız ama sebeplerini size açıklayayım. Sizlerin de haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi ben biliyorsunuz bir video çekmiştik. Bilmeyenlere de özet geçmiş olayım. Wolfteam'de hala hile satışları devam ediyor arkadaşlar. Hilecileri ifşa etmiştik. Ne yapmıştık? Adamlar hilenin nasıl çalıştığını, neden ban yemediklerini falan bunları açıkladıkları bir gizli ajan gibi bir şeylik yapmıştık. Ki herkesin bildiği bir şeydi bu ama bunu kayda almak için yaptım. E, bu videodan ötürü Wolfteam bize telif attı ve kanal ihtar yedi arkadaşlar. Biliyorsunuz üç ihtarda kanal Zortingen direkt kapanıyor. Bütün emekleriniz boşa gidiyor ki uzunca bir sürede video atmama rağmen dört yüz video var. Hani Wolfteam bir talep açmamıştı bana yani. Hani bu videoyu kaldır falan dememişti. Direkt ihtar atmışlardı bana. Bundan ötürü bir canım moralim sıkılmıştı. Belli bir süre video atmamıştım. Süre zarfında zaten askerlik girdi, o da girdi, bu da girdi. Pek ilgilenemedim kanalla. Ee, YouTube'da yani saçmalık demek istemiyorum ama şöyle bir saçmalık ya bu. Şöyle bir saçmalık var. Adam benim yüz otuz bin izlenmiş videoma bir telif atıyor. Hani telifin ne olduğundan haberim yok. Videoda müzik de yok. Video kendi video. Ama e, şimdi şöyle bir şey var. Biri size saldırığında bir suçlamada bulunduğunda cevap vermezseniz adam haklıymış gibi görünüyor arkadaşlar. E, ben de bilgisayar başında olmadığım, bunlara bakamadığım için işten güçten ben e, oradan da bir ihtar yemişim. E, lakin şöyle güzel bir yanı da var. Artık eskisi gibi değil. üç ihtarda direkt kanal kapanmıyor. Gene kapanıyor ama şöyle e, ihtar, hani bir ihtar geldikten sonra YouTube size kolaylık sağlıyor. Çeşitli şeyler söylüyor. İşte bir ay boyunca ih, e, ihlal yapma, kimsenin videosunu çalma, kimsenin hakkını gasp etme falan tarzı şeyler söylüyor ki bunu söylememin sebebi şeffaf olmak. Böyle bir şey yok ortada. Ama biz biz zaten suçlamaya cevap vermediğimiz için suçlu konumuna düşüp ihtar yemiştik. Bu şu an o iki ihtar da kalkmış durumda arkadaş. Şu an kanal tertemiz, bir problem yaşamıyoruz. Ha böyle böyle şeyler oldu. Bir Wolfteam'den gol yedik, bir YouTube'dan gol yedik. Aramız açıldı bayağı bir. Ee, şimdi neler yapacağız arkadaşlar? Ufak bir yükleme yaptım. Oyunda yenilikler var. Bunları gördüm. Şimdi eski nostalji karakterler üç yüz otuz canlı olmuş. Ben askere hemen gitmeden önce bunu görmüştüm. Lakin hani dediğim sebeplerden ötürü pek e, o sıralar bir video çekme ihtiyacı duymamıştım arkadaşlar. Şimdi güzel şeyler olmuş gibi gibi ama şimdi üç yüz otuz canlı nostalji karakterleri tek yer mi? Bence yemez yani. Biraz gezindim, yemediklerini de gördüm aslında. Şimdi rol yapmayalım. Yani nasıl, ne kadar iyi olduğu tartışılır. Çünkü S K'cılar var yani. S K oynayan insanlar var. Bu insanların oyunlarını çok bozarlar. Atarlar odadan ama yani bilmiyorum, biraz tuhaf kaçtı. Ama bunun yanında bir olumsuzluk da şöyle olmuş. Joy para fiyatları artmış arkadaşlar. yüz bin joy para yaklaşık bir iki yüz elli liradan fazla olmuş sanırım. Ben bir iki yüz elli liralık yani bir yüz bin joy para çektim arkadaşlar. Bunun daha fazla çekmeyi düşünmüyorum. Bir yükleme yaptım arkadaşlar. Biraz hediye kutumda eşyam da var. Harca kazanlar, ıvırlar zıvırlar kutularımız da var. Şimdi ilk başta şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Direkt gameplay videoları gelmez. Ya da bir şeyleri denediğimiz videolar gelmez. Biliyorsunuz bu kanal samimiyet kanalı şimdi. Burada şu gelecek bu gelecek diye size pompalayamam. Hani bir günde iki üç video da gelmiş. Çalışıyorum şu an aktif olarak. Ee, o boşlukları dinleniyorum. İşten geldiğimden sonraki boşlukta hem gene video çekeriz, bir şeyler yaparız ama eskisi gibi sık sık video Atamayabiliriz şimdi, yalan olmasın. İlk başta kutu videoları gelecek arkadaşlar. Şimdiden söylemiş olayım, hani sıkılacak olanlara ya o gene mi kutu diyeceklere yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdilik böyle olacak. İleriki vadede tabii bir şeyler deneriz. Bir sürü silah gelmiş, bir sürü karakter gelmiş. Bunların defansları, savunmaları, aklımı kurcalayan birçok şey var. Ama biz S üçlüyüz gene. S üçten devam edelim. S üçte gerçi bayağı bir yıpranmış galiba. Kurallar falan değişmiş. Artık şey yaparız ya, o eşyası yasak odalar falan kurarız. Artık dirilişlerle, mirilişlerle bir şekilde oynarız arkadaşlar. Envanterimiz bayağı bir boşalmış ama gene de yani ne bileyim hani M dört A bir Efsane Pro mesela üç yüz doksan üç günlük. Yeter, Allah bereket versin. Zahit'imiz yüz yetmiş dört günlük. Şimdi şeyler Kar doksan sekiz özür dilerim. Zahit falan çıkardım kutulardan, biraz bir kutu açtım, rahat durmadım. Bakacağız. O onun dışında şeyler hani bu elvericisiyle süresiz kullanım yapılmış. E, geçen gün arkadaşlar şey yaptım. Hani, dışarıdan başka bir oyundan bir arkadaşımla geldim, oyuna girdim. Şey yaptık hani şartlar eşit olsun diye ikimize sıfırdan hesap baş. Abi elverici çok söküyor ama yani müthiş bir zevk aldım ya. Şu silahların süresiz olması, Kar doksan sekiz çöl vesaire hani e, yani çok müthiş olmuş. Bende de birkaç süresiz eşya olduğu için hangisi olduğunu bilmiyordum. Elvericiyi falan görmüş oldum. Yani gayet hoş ya, benim hoşuma gitti Deagle'ın süresiz olması oyuna yeni başlayan açısından güzel olabilir. Tabii ki O G eşyaları konusunda gene bir şeyler diyemiyoruz ya. Onlar yapılacak bir şey yok. Keşke kaldırılsa. Benim de canım O G eşyası çekiyor şimdi. Yalan yok. Bir O G karakter alıp kurt avı oynamak istiyorum. Tabii böyle odaya her şey serbest yaz. Bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Bayağı bir eşyamız, bir şeyimiz var. Şimdi bu envanterin böyle göründüğüne bakmayın siz. Bunu toparlarız. Beraber kutu mutu da açarız. Bir şeyler yaparız. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yalnız şöyle bir dipnot geçmek istiyorum. Arkadaşlar desteğinize gerçekten ihtiyacım var. Şöyle ihtiyacım var. Kanal ihtarlar vesaire girdi. Bu süre zarfında video atmadık. Uzunca bir süre zarfında video atmadık. Çok gerideyiz. Öne çıkmaz. Ha, tabii ki bu kanaldan ben zengin olmayacağım ama bir hobi olarak da olsa insan bir etkileşim aldığında çok mutlu oluyor. Yani videoyu yorum atarsanız, beğeni atarsanız, paylaşırsanız ki nerede paylaşacağız aman bilmiyorum, işte bir şeyler yapın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.